Evet arkadaşlar, bugün saklambaç server oynuyoruz. 5. çekişim. Yanlışlıkla mobizeni kapattığım için mal oldum. <laughs> Önceki eli kazandık. Bakın nerede yazıyor mu? Yazmıyor. Bak. Yukarı çıksa çok güzel olacak. Yukarıda da. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yukarı çıkmıyor. Çıksa çok güzel olur. Bak bu da burada da çıkmıyor. Tapta select. Bekleyeceğiz. BHM PvP şey. Ah. Neyiz biz? Biz altın bloğuyuz. Tamam. Buradan nereye saklanmak en iyisidir arkadaşlar? Bence bura. Mı? Hayır, şey çıkamıyormuş. Çıkamıyormuşuz. Evet. Bekleyeceğiz. Evet. Katı bir blok haline geldik. Beklerseniz katı blok olur. Sırt katı var. Oo. Hadi. Olduk. İndirmez inşallah ya. Şuradan atlasam. Buradan gidebilirim. Nasıl çıkabiliriz oraya? Tırmanıyoruz oradan. Şuradan. Geçelim. Evet, avcılar çıkmış. Bittik biz. <laughs> Adam oraya saklandı. Tavsiyen swipes kapattım. İnşallah bulamazlar. Geçen eli yendim. Uuu. Geliyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah'ım yarabbim.
Oo, indirdi birini. İndirdi birini. Kitap düştü. Allah Allah Allah, geliyor kaçıyor. Oo, Nightgirl ölmedi. O indirdi. Ay Potter. Hayır. Bu her şeye vuruyor bu ibne. Ne yapacağız onu? Etrafına bakarsanız bir şey olmaz arkadaşlar. Kaç dakika var da? Ben burada öleceğim korkudan. O Night Girl yardırıyor. Hileci var. Hileli lan bu. Bakın arkadaşlar. Bakın burada işe yarayacak mı? Gördüğünüz gibi yaşayan şeyleri görebiliyorsunuz. Mesela buradan refresh atarak o şu anlık gözükenler, adam benim önümde mesela gözüküyor refresh atarak. Bunu da söyleyeyim.
Videoda öndeki sıra vursam mı arkadaş? iPod'dur değil tabi. Dur. iPod'dur! Gelme buraya! Vuracak! O vurmadı. Yazayım. Sıra. Vel. Travel Gamer Z. Al işte. G ile R. Ya kötü bir kelime çıkıyor. Sonu Gamer Z. Gamer Z. A Çire değil, yanlış harf. Yanlış harf. A Çire M harfi yazıyor. Kötü anladı. Yazıyor. Ma 0 Tire yok ama. Bedroom değil bu, Türkçe mi anlıyorsun sen? Ayağım yazıyoruz onun. Travel Gamer yazamadım. <laughs> Travel Gamer. Tam at. 2 blok 5 harf. Woohoo! iPod'dur, iPod'dur. Yine intihar etti o gerizekalı ya da aşağı aşağı düştü. Suicide yazan sazan avları. iPod'dur aşağı düştü gerizekalı yine.
Kaç dakika oldu? 15 dakika kadar çekim çekmeyeyim. Çekim mi çekmeyeyim mi? Instante yok. Instantable. Minecraft Team N6. Oo. Mal vursana. Düşman bloğu. İçine giriyorsun zaten. Beynin anlamadı geri zekalı. Nasıl çözemedin sen onu? Bak anlamaya çalışıyorum. Orada zıplıyorum, burada niye olmuyor? O nasıl o işi aldı ben alamadım. Gelemiyor öküz. Atıyor bir de Keko. Keko. Oo <laughs> kapışma var vallahi. Seri olacak. Bugün iki video geleceğim. Mortal Kombat'a başlayamadım maalesef arkadaşlar. Babam telefonu yükledim 1 GB. Mobizen ile Rootsuz mu? Çekeceksin. Çekeceksin, çekeceksin yazın. Night Girl indirsem mi arkadaşlar? Vuracak birbirine. Birbirine vuracak. Fark edildim galiba. Evet. Fark edilmişim. Oo! Mal gibi başına sevindim ya. Ben ölmüşüm ben sandım. Fark edilmedim, oyun bitti, kazandı. Kaç saniye var oyunun bitmesine, bana bunu biri söyleyebilir mi? Allah rızası için bir ibne evladı sen. Oç. İndirdi beni. Çık buraya çık. Çıkamıyorum zaten. Buradan gelmiş adam. Ben de burası gözükmüyor. Ne yapabilirim? Game over işte. Al. 2 aldım ya. Bunu kazanabilirim. Yapabilirim bunu. Dırırın dın dın dırım dırırırırırım dın dırırım dırırırım bırım ba ben do do no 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 dırırırı. Bu ezik parkur niye koymuşlar? No parkur aynı. Buradan buraya mı atlayacağız? Aman tanrım. Wow. Mo bitch. İtersen belanı pezevenk. Buradan buraya ne atlarım ben? Buradan iki blok ne zamandır atlıyoruz? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Sıçtım bunu oyunu. Sıçtım bunu oyunu. Ah. Ah, ah, ah. Hop.
Come on! The 11 TH Doktor Timer. Aa, ispiri yaptı, ispiri. Oley. Altın bloğuyum. Ne kadar şanslı bir insan. Demek ki dibimize, bir insanın dibine geldiğinde fark ediliyormuşuz. Ve bunu öğrendim bak. Nasıl fark edilmeyiz? Size bunu anlatacağım. Şuraya çıkar mısın ya? Çıktı. Buraya nasıl çıkacağım ben? Buraya çıkamayacağım işte, sorun o. Şimdi buraya çıkabilir miyim? Yok. Tabii yani normal bir şey çıkamamak. Şuradan zıplasam. Sen buraya niye çıkamıyorsun, ayıptır sorması. Aşağı atlayacağım ben arkadaşlar. Niye ben aşağı atlayamıyorum? Abi onu da mı yaptınız ya? İstemiyorum ya. Bir şey var burada. Atlayamıyorum. Lanet olsun. Damn it bitch. Buradan anlarlar ama ya. Buradan da anlarlar herhalde.
Sen Fallout'un yeni fragmanı yayınlanmış. Dördüncü oyunun.
Fallout mu? Buradan çözemezler mi acaba? Evet, avcılar çıkmış zaten. Bir avcı altı blok. Kendini indir gerizekalı. Keko. Yenilenme. Bu da hile sayılır. Nerede? Orada dangalar görüyor musunuz arkadaşlar? Bir şey seçiyor orada. Refresh atma budur arkadaşlar. Hilecilik. Hile değil aslında. Bu Minecraft P'nin bilgisayar sürümünde de geçiyor. Oo, bir blok kardeş geldi. Blok kardeş, el gerizekalı düştü. Blok kardeş. Blok kardeş düzgündür. Aa, nankör indirdik. Tapta select ne ya? Bir gün geliyor böyle aynı adamı say. Uncover olmadık en azından. Dalalım bence. Ama geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar. <laughs> Dünyanın en iyi taktiği. Oo, çok manyak olduk. Tebrik ediyorum şu an kendimi. Biri bana açıklasın bu nasıl oluyor? Benim bloğum da kayboldu. Uuu, çok havalı. Dünyanın ananı fark edileceğim.
Çaktım bir tane dönerken. Fark etme. Blok ol, blok ol, blok ol. Of, kurtuldum. Kurtuldum, kurtuldum. Kankim beni kurtardı. Kurtuldum. Yani hiç kimse buraya düşünemez, ben de buraya kadar geldim. Bak şuraya saklanacaksın. Orayı hiç kimse anlamaz. Çünkü herkes spawn oluyor. Anlamaz değil mi? Altın bloğu ben çözerler ya. Çözemezlerse yuh yani. O kadar hıyar olmayın. O Sierra. Beni anlayacak İbne dangalak İbne dangalak dangalak İbne İbne dangalak dangalak İbne. Şerefsiz. Fuck off. Hepsi fuck off olsun bunların. Fuck off. Kaç dakika kaldı? <laughs> Çok zor. Tapta select acaba biz mi seçebiliyoruz? Manyak bir şey olur ha. Zırhsız. Ay Potter. Kör bu adam. Bu adam kör. Bana dalarsan var ya. Evet.
Oğlum Fallout 4 çıkıyor lan.
Bir tablete.
Bilgisayara 4'ü çıkıyor, 4'ü.
Benim bilgisayar bozuk. Çok mu takıyorum? Şimdi.
Da bayağı var çıkıyor. Babam mı geldi?
Yok. Ne yapacağız? Bence şuraya saklanabiliriz. Oraya sığmayız. Kardeş. Sen ne yapıyorsun bana? Sen ne yapıyorsun kardeş? Kardeş fuck you. Kardeş. Arkadaşım çık buradan. Başka bir yere. Kaç, kurtar kendini. Buradan gelirse çakarım bir tane. Gel buraya. Gel gel. İbne, dangalak vuramadım. <laughs> Ama komik ama ya. Laglandım abi, sindirme. What ne acaba? Geliyor. Geber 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 geber. Gelmiyor ki vurayım. Yine öldürdü kendini galiba. Çakayım bir tane, gel gel gel. Gel gel çakayım bir tane. Ben niye kalkmıyorum? Çünkü yemiyor yani. Burada adam anlamıyor. O kadar mal insan bekliyor. Bak. Of. Orada beklemeyecekti. Yanlış yaptı adam. Bir blok. O benim. O blok benim işte. O blok benim. <laughs> Öldürecekler. Nerede? Bunların hepsi yukarıda mı? Geliyor. Sığırın biri geliyor. Sığırman geliyor. Sığırman. O da fark etmiyor aslında. Burada yukarıda bir sığır var. I Potter. I Potter aşağı iniyor. Takma hiç. Şöyle yapalım.
Bu değil mi? Ay Potter, Ay Potter, Ay Potter geliyor yukarıda, Ay Potter. Geliyor mu? Ne geliyor? Ay Potter aşağıdan geliyor. Harry Potter. Harry Potter geldi. Kapıda duruyor. Vurursan sıçarım ağzına. Ben kazanacağım. Ha ha. Ben de çok eğlendim bak. Şuraya saklanamaz mıydık? Bir şey blue olarak. Mantıksız olurdu değil mi? Zıplardık, kaçardık oradan. Nereye zıplardık? Oradan nereye zıplardık? Oradan zıplamak için yer yok. Vururdum ben çok rahat. Vurmadım. Niye? Ölmek istemiyorum. Kazanacağız. Adam tarıyor. Bittim lan ben. Oğlum bittim lan ben. Adam vuruyor her yere. Hiç takmıyorum. 15 dakika olmuş. Niye kapıyı açıyorsun?
Kek yaptım.
Tamam. O. The server is current beta. So report the bugs Twitter and in PvP network. Bu diyor beta sürümü. Bug'lar mı dedi. Evet, bug'ları, saçmalıkları polise bilirsin diyor. <gasps> Bize bu kadar çok şey yapmamaları lazımdı ya. Bu kadar zorlamamaları. Buradan zıplar ben kaçardım normalde. Kaçamayacağım bildiğim halde. Denerdim en azından. Ben bir yorum yazdığımda ben yeniliyorum nedense. Ha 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 yazacağım ama. Oho lay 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 sesimizi tamam. Yendim. Bir bakalım. Baldı galiba. Bal mıydı? 16 liram varmış. 6 12 o nasıl oluyorsa. Experience öldürmedim 0. Bu sefer indireceğim arkadaş. Kardeş bu sefer indireceğiz. Parkur oynayacağım yine, sıkıcı parkurumuz. Sıçarım ağzınızı ellemeyin. Çık dayı çık, pro var karşında. CG parkurunu hilesiz tamamlayamadım ben. Yanılmıyorsam. Vallahi ekber. Oradan atlarım. Atlarımdı. Atlardım hani ben. Ayşem. Bir da. Dur çık, pro var karşında. Nerede lan o? Ha başladı. Oo, avcı olduk. Avcı olduk. Ama yiyecek yok ki arkadaşlar, kötü ya. Bir dakika boyunca görüyoruz herhalde. Bak. Dön.
Hayır, gözükmüyor ya. Gözükmüyor arkadaşlar. Ben olsam şuraya saklanırım. Değil mi parlak? Adam uzun gözümün önünden geçiyor. Evet, ekstra kredi. Ben bu botu deneyeceğim videodan sonra. 20 dakikalık ilk bölüm çekelim. Kapı gibi oldu be. Ben babamın telefondan gireceğim herhalde. Bugün girsem mi? Yemiyor pek ama girsem mi? Sam, yes yes yes. Ha ha. Ha ha diyeceğim, adam onu küfredecek şimdi. Aa, yine olmadı. Not you diyeyim. Not for you. For ne? For marka yapıyor adam. Buradan kimin ağzına sıçabilirim? Evet, kavun. Kavun, geliyorum oraya. Buldum. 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 İbne. Ay benim göremiyorum ben orayı. Ha, geldi. Sıçacağım ağzını ben senin. Nerede lan o? Kaçıyor. Longolok. Sıçtım ağzını. Ben de koşma yeteneği olsa güzel olurdu ya. Burada bir yerde herhalde. Değil. Hmm. Uf. Evet, şurada. Şu mu? Bunlardan biraz önce gözüme takıldı. Oo, holy shit, biri vardı burada. Bu muydu? Yok. Ne lan o zaman? Bu da değildir. Kum taşı ne arıyorsa artık burada. Çok mantıklı. Jogi. Jog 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 jogi jogi jog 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 jogi. Ben buradan vuramıyorum. <coughs> Kavun ne arıyor? Bal kabağının dibinde. Yok, bunlar da değil. Ha.
Kaç tane? 3 blok varmış. Ondan dolayı 3 kişi üzerine yoğunlaşmalıyız arkadaşlar. Burada chestler var. Açılıyor mu? Açılmıyor tabii, çok normal. Şurada ne arıyor bu? I am a pumpkin yazmış. Bunlar mı? Değil tabii. Kim itti lan beni? Bu dangalakmış. I Potter yine. I Potter, ne istiyorsun sen benden? I Potter. En azından bir kişinin bal kabağı olduğunu bir kişi daha indirdi. Güzel. 2 blok kaldı galiba. Gördünüz mü arkadaşlar? Şurada bir odun var. Adam buldum. Adam bir odun orada. Biri bana söylesin, buradan niye geçemiyorum ben? Ben bu sudan niye geçemedim? Burada bir halt mı var? Çıkamıyorum çünkü. Ben buradan niye çıkamıyorum? Şunun olması çok acayip. Çıkmak istiyorum. Çıkamıyorum. What the fuck lan? Çıkamıyorum ben buradan. Biri bana yardım etsin. Aşağı atlayacağım hocam. Adam orada, ben buradayım. 11 tane elmas kılıç. Ne yapacaksın artık?
Aramıza ne zaman döneceksiniz?
Den bir de şimdi.
Ha?
Not now.
Beyniniz oksijen oksijen de gitmiyor öyleyse.
Ay kapat kapıyı ya.
Evet, ne kapatacağım?
Buradan nasıl çıkabilirim? Çıkamam bence buradan ya. Anne şurada konuşma.
Alo. Neredesin canım?
Çıkamadım buradan. Oyunun saçma sapan bug'ları. Evet, 1 minute block 3. Lozde is yakınmış. Bir saniye.
Çok güzelmiş koku. Evet. Bizim adam çıkma özürlüsü. Kurtuldum. Oo, bir oldu. Çok mantıklı. İyiyim. İyiyim. Buglandım. Evet. Ne oldu? Bloklar kazandı. Çok normal. Kaç tane? Ne demişler? Yatakta yerde. Sen niye bana disconnect atıyorsun? Neyse. Ne demişler? Yatakta çekersen dökülür. Ben dedim sonuçta yani. Sonraki video Hunger Games için gelecek. Bu kapatayım. Evet. Yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki bir bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün ne çektim aslında, bir saniye. Survival Games gelecek. Nerede oynarım Survival Games'i? Bulamadım şimdi. Ne çekeceğim ben? Survival Craft'a bir şey çekelim, evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.